Merhabalar, Yemek Takvimi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere özel mantarlı tavuk sote yapacağız, hazırlayacağız. Özel tarifimizi kaçırmayın. Sonuna kadar izleyin ve değişik bir tat göreceğinize eminim. Şimdiden afiyet olsun. Hadi iyi seyirler diliyoruz. Öncelikle bir yemek kaşığı tereyağı. Bunu güzel bir şekilde eritiyoruz. Evet, tereyağımız eridi ve hemen mantarlarımızı döküyoruz. Burada yüz elli gram mantarımız var. İnce bir şekilde doğranmış. İnce doğramasını tavsiye ederim çünkü daha iyi pişiyor ve tadı daha çok güzel veriyor. Evet, gördüğünüz gibi tereyağımız iyice mantarı işledi ve şimdi bu şekilde bırakıp sotelenmesini bekliyoruz. Şimdi mantarlarımız beş dakika kavrulduktan sonra tam suyunu alırken bir çay bardağı zeytinyağımızı döküyoruz. Sıvı yağ da dökebilirsiniz. Şimdi sıvımızı döktükten sonra mantarlarımız yumuşayana kadar bir on dakika daha böyle bırakıyoruz. Evet, mantarlarımız kavruldu ve yumuşadı. Şimdi hemen ardından soğanlarımızı ekliyoruz ve bir kuru soğan ince doğranmış kare şeklinde, iki diş de, e, sarımsağımız var. Hemen bunları ekliyoruz ve mantarlarımızla beraber soteliyoruz. İkisinin karışımı iyice tat verecek. Belki izlemişsinizdir başka videolarda ya da başka tariflerde önce tavuğu hazırlarlar. Sonra ardından soğanı eklerler. Sonra mantar eklerler. Ama biz burada önce daha tat versin diye biz burada ne yaptık? Daha iyi bir tat alalım diye önce mantarlarımızı ve sonradan soğan ve sarımsak eşliğiyle kavuruyoruz. İnanın videonun sonunda göreceksiniz. İnanın bu tada güvenin. Ben deniyorum, devamlı yapıyorum. Siz de deneyin. İnanılmaz bir tat verecek size. Soğan ve sarımsak da mantar gibi yumuşayana kadar iyice kavuruyoruz. Ve karıştırıyoruz tabi. Devamlı. Çünkü dibine tutabilir.
Tencerenin sıcaklığı orta ateşte ayarladım. Şu an inanın inanılmaz bir görüntü var. Ben buradan böyle görüyorum. Siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama. Evet, altını biraz daha kısıyorum. Kısık ateşte şimdi kapağını kapatarak biraz daha kavrulmasını bekleyeceğiz. Ortalama bir üç dakika falan. Evet, üç dakika kavurduktan sonra kapağını kaldırıp birazcık karıştırıp şimdi püf nokta tavuklar. Burada iki yüz elli gram bonfile tavuk, özellikle bonfile seçiyorum ki daha yumuşak oluyor. Şimdi bir tur atıyoruz böyle. Evet, iyice karıştırdıktan sonra şimdi baharatları ekliyoruz. Burada kekik ve sarımsaklı yine bir tatlı kaşığı tavuk çeşnisi var. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz biber ve bir çay kaşığı tuz. Bunları ekliyoruz. Ve tabii bitmiyor. Hemen ardından bir yemek kaşığı salça ve bir bardak ılık su. Su bardağında ekleyip iyice karıştırıyoruz ve ateşi yüksek derecede ayarlıyoruz, açıyoruz. İyice karıştırıp tekrar kavurmaya bırakacağız. İyice salçayı, baharatları yedirdik ve şimdi bu şekilde tam on dakika kavuruyoruz. Evet, on dakika kavurduktan sonra görüntüyü görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel. Kıpkırmızı maşallah. Şimdi bir adet yeşil biber, bir adet kapya kırmızı biber. Onları ekliyoruz. Ve tabi bunları eklerken bir diğer ayrıntı daha. Yarım su bardağı tekrar su ekliyoruz. Hafifçe karıştırıyoruz çok dağılmadan. Ve tekrar on dakika kavurmaya alıyoruz. on dakika kavurduktan sonra yüksek ateşte. Şimdi son olarak zedelemeden, hiç dağıtmadan üstlerine ekliyoruz.
Çok hafif, çok zedelemeden. Burası çok önemli çünkü. Sebebi yerken domatesi tane tane hissetmek için. Evet, bu şekilde tekrar on dakika kavuruyoruz. Evet, on dakikada kavurduğumuz sotemizi kontrol ediyoruz. Fena. Evet. Tam istediğim kıvama gelmiş. Şimdi tekrar kapağını kapatıp çok kısık bir ateşte beş dakika daha pişireceğiz. Evet, çok kısık ateşte kavurduk. Şimdi sunuma geçelim. Evet. Şimdi farkındaysanız tavukları en son attım. Sebebi e, tavukların baharatlarla beraber birleşip bir anda kurumasını engellemek içindi. E, ben devamlı böyle yapıyorum. Çünkü dediğim gibi diğer videoları izlediğinizde e, önce tavuğu mantarı kavururlar ama ben en son yapıyorum bunu. E, tavuklar şu an tam istediğimiz kıvamda. E, biberler ve domatesler de dediğim gibi çok dağılmadan, incelmeden, kaybolmadan e, yerinde duruyorlar. E, soğanlar tabii ki erimiş bir şekilde şu an sarımsaklarla beraber yok oldular. E, size tavsiyem bu şekilde denerseniz bana hak vereceğinizi umuyorum. Baharatlar ise tavuğumuzun içine işlemiş bir durumda şu an. E, size dediğim gibi tavsiyem bu şekilde deneyin. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. E, daha iyi videoları alabilmemiz için, daha iyi performans sağlayabilmemiz için takibinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun. Tarifimizi kaçırmadığınız için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.